Of. Of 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 of. Gir gir gir.
Kana susamış. Düşman katledildi. 2'de 2.
Ölür o da ölür. Of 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 of.
3'te 3.
Alayım onu.
Takımın bir
Ovada havada havada 4'te 4. 5'te 5 yok mu?
geldiniz.
Selamlar. Videoya hoş geldiniz. Sıralı maçtayız. Dostlarım bugün Gökkıran Zhask yapacağız.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Hadi bakalım.
Hepsini ez ve geç.
5 girdik bu arada. Bilginiz olsun.
Minyonlar doldu.
Sihirli botlar başlayabiliriz. Ama ilk etapta şu gizli kitabı ben bir alayım. Vururuz ki.
İlk kan. Düşman katledildi.
Gelirse ona da vurabiliriz. Bir W hasarı. Zhask kanser ya.
Katledildin.
Lo da kanser. Uzaktan vura vura kesti adam beni. Abi karakterin hasarı o kadar çok ki. Ne kadar vuracağını tahmin edemiyorum. Çok saçma öldüm bu arada. Gerçekten oyunda böyle 2 level olunca en güçlü karakterlerden birisi Luo'yu. Hatta direkt 2 level'ın en güçlü karakteri. Yok sanırım onun kadar güçlü olan.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Baksana böceği bile tek attı ya. Tamam çocuklar aşağıda yukarıya bir dive bakabiliriz. Benim ultim var.
Buraya kadar.
Oraya dive atabiliriz.
Takımın kaplumbağayı katledildi.
Öldü mü? Ha öldü bile. Ulti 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 ulti.
Katledildin.
Atamadım ki. PC'den çıkamadık maalesef.
Düşman katledildi. 2'de 2.
Güzel 3 tane asistimiz oldu en azından.
Düşman katledildi.
NT diyelim buna. Yapacak bir şey yok.
Gel kanka keselim şunu ya. Harbi.
Seri katil. Buraya kadar. Düşman katledildi.
Bura çok garip oynuyor ya.
2'de 2. Bir düşmanı katlettin.
Ama bu da öldü.
2'de 2.
Güzel. Gök kıran 20 yük yaptık. Tatlı oldu bu. Benim o saçma ölümlerden sonra ilaç gibi geldi.
Toplan. Düşman katledildi. Tamam. Düşman katledildi.
Oh hasara bak. Bu arada dive'larız onu. Dur gireyim ben onu.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Kaçabileceği pek yer yok ya. <laughs>
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Susamış.
Güzel. Yük 50 oldu. Skill de alalım da şunu iyice kasalım.
Abi keşke çıkmasaydım ya. Q ile atlasaydım. Şura tam timing. Vallahi timing yedik ya. Üzerine bırakır yürüyerek dümdüz çıkarım diye düşündüm de alev atışı falan atarız diye. Keşke Q ile atlasaydım, ölmezdim ha. Neyse NT ya. Baya şanssız pozisyonlar yaşıyorum bu maç.
2'de 2. Kana susamış.
Akıllı alsa güzel gidebilir.
Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı. 2'de 2.
Şu midi ben bir açayım. Ne geldiyse başıma şu midde geldi abi. Ama burayı açıyorum.
Takımın bir kule yıktı. Bir düşmanı katlettin.
Güzel.
Durdurulamıyor. Buraya kadar. Takımın kaplumbağayı katletti.
Ultim gelecek. Oynarız.
Bir düşmanı katlettin. Efsanevi. Düşman katledildi. 2'de 2. Düşman katledildi.
Şura maşallah ya.
Kuleyi yıktın.
Hiç korkmuyor. Korkusuz gibi saldırıyor. Azıcık çekin be adam. Anladık yüreklisin de yani. Buradan Mia'yı keserim.
Arkadaşın katledildi. Seri katil.
Bu arkadaş da öldü burada.
Takımın bir kule Kule yıktı.
Manam yok ya arkadaşlar. Bitirebilir misiniz bilmiyorum da bana müsaade. Bir manayı doldurup geleceğim. Bu item'ı da bitirsem güzel şey çıkartacağım da. Hasar çıkartacağım da. Yalnız GÖK KIRAN ZHASK çok güzel oluyormuş arkadaşlar ya. Böceğin de vurduğu hasarla infaz ediyor ya.
Lord'a saldır.
Zaten globallerin yarısından çoğu kasıyor Zhask. Şeyleri, globalleri. Benim Zhask'le pek alakam yok. Bir iki tane maçım var. 60 olduğum faillerden zaten belli oluyordur. Oyun bilgimle oynuyorum yani. Elim sıcak bile değil. Öyle aldık takılıyoruz. Böyle bırakayım, belki kill alır. Bakalım şu böceğe. Fena bir hasar değil ya. Gayet güzel, yeterli bir hasar.
Takımın lordu katletti.
Klasaya çıkmış zevzekçi kutsal lazım. Az önce yanlış söyledim. Kutsal çıksam ve devasa bir hasar olur ya kutsal çıkarsam zaten.
Katledildi.
Ultim yok. Of. Of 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 of. Gir gir gir.
Kana susamış. Düşman katledildi.
Ölür o da ölür. Of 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 of.
3.
Alayım onu.
Takımın bir
Ovada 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 4'te 4. 5'te 5 yok mu?
rakip katledildi.
Abi 5'te 5 yok ya.
İyi oyundu.
Çıkar mı? Yetişmez ya çıksa da.
Takımın bir kule yıktı. Zafer!
Evet. Leş gibi early geçirip daha sonradan güzel toparladık. Manyak attık. Güzel de hasar vurduk açıkçası. İyi toparlamışız ya. Hasarımız falan da iyi. Ama early'de bayağı basit hatalar yaptım. Arada oluyor böyle, yapacak bir şey yok. Hadi bakalım bir sonraki maça geçelim. Evet dostlarım, ikinci maça geçtik. Bu sefer tekrardan Zhask aldım. Hadi bakalım, ilk el bahaneyle elimizi ısıtmış olduk. Bu elde tekrardan Zhask oynayalım ama bu sefer alev atışı girmedim. Çünkü geçen el alev atışından çok fazla verim alamadım. Onu fark ettim.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Bir de bu sefer Gökkıran'ı ikinci eşya olarak tercihte bulunacağım. Belki 3 yaparım ama genel olarak 2 yaparım muhtemelen.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Çünkü bu sefer parlayan asaya ihtiyacım var.
Hepsini ez ve geç.
Adamlar ilk iki pick'ten Rabi ve YZ gibi karakter geçtiğinden dolayı böyle bir tercihte bulunacağız.
Minyonlar doldu.
Dostlarım ilk videoda, daha doğrusu ilk maçta enerjimin düşük olduğu belli zaten. Bunun sebebi dünkü izlediğiniz videoyu aslında ben az önce 2-3 saat önce çekmiştim. Yani zaten dün videoda anlatmışımdır izlediğiniz videoda. Ya böyle geleceğe konuşmak çok garip hissettirdi şu an. Böyle 4 bronz 1 MVP muhabbetini 3-4 kere solo queue girerken yaşadığım için pek enerjim kalmadı. Bir de sinirden bir ara sinir krizine girdim. Bir de bağırmaya falan başladım kendi kendime. Komik gelebilir. Gerçi o anlayışla karşılarsınız ama bu oyun gerçekten insanın ömrünü yer. Ben bu oyun yüzünden hayatımdan 5-10 sene vermişimdir. Abartmıyorum bu arada. Stresten net vermişimdir. Sesim o yüzden birazcık şey. Ah be yakında. Neyse şöyle dürtelim birazcık.
İlk kan.
Aa burada düştük. Burada öldük. Çok zor. Çok zor öldüm.
Katledildin.
Burada bir tık eksik kaldık ya. YZ'nin taşlaştırı falan filan derken. Anla ki diyelim. Geçen el de böyle <laughs> başladık zaten, arka arkaya öldük. Güzel ya. En azından middeki farmlarımız duruyor. Değil mi oğlum sizin desteğiniz ya? Ben 4 değilim.
Düşman kaplumbağayı arkadaşın katledildi.
Aa bu kötü. Ben de 4 değilim. Burada ölürüz. Öldüm. Ölüşüme bak benim. Öldüm.
Düşman 2'de 2 attı.
4 değilim ki.
Düşman 3'te 3 attı.
Turtle'ı vermeseydik daha güzel olabilirdi.
Takım arkadaşın katledildi.
Adam düz vura vura kesti bizi. Oynarız ha. Abi arada kaldık. Güzel, en azından red'i korumuş olduk. Karşılığında ulti verdik ama.
Şu parlayan asayı bir çıkalım. Her şey daha güzel olacak. Zorlu bir maç. 0-6. Rakiplerimiz önde. Seviyorum böyle maçları ya. Ama böyle maçlarda daha çok böyle def atacak karakterleri. Yine Zesk'le de def atılır da. Cecilion gibi ne bileyim işte. Özellikle Change gibi karakterleri daha çok seviyorum. Yve de bunun içerisinde. Arkadaşlar kaybederken bu karakterlerle keyif alıyorum desem. Middeler, yakınlar. Ultim var, girebilirim bu arada. Bu Faramis'in de ultisi var. Oğlum adama bak lan, benim ultiye vuruyor.
Düşman kana doymuyor. Düşman katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Hiç yavaş ol.
Düşman
Oh, oha, 1500 gerçek hasar. Çok fidlendi bu ya. Oo, adama baksana.
saldır.
Bayağı kasmış. Bayağı hüsran. Ama bence biz bu maçı çeviririz. Maç döner. Midi vermeyelim de.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Çok turtle verdik. Ben midi oynayacağım ya. Midi düşüreceğim.
Düşman katledildi. Buraya kadar. 2'de 2. Takım arkadaşın
Ha, killer Khufra'da mı kaldı? Bu midi düşürmem çok güzel olur. Üstüne buradan bir de wave alırsam var ya kanka, Blue'su var, gel.
bir kuleyi yıktın.
Ne var oğlum?
Katil.
Ne güzel hasar çıkarttık. Gelme. Önce. Ne? Ulti atacak. Ha, yatmadı. Yok ultisi galiba. Güzel. Midi aldık. Güzel bir gold kazandık. YZ dövüyor ya onu. Ne yapacak bir şey yok.
Takımın bir kule yıktı. Kuleniz yıkıldı.
Beşinde de MR var. Arkadaşlar gök kıranı bir tık erteliyorum. Hatta gök kıran yapmayalım. Bu seferlik yapmayalım. Geçen el yaptık zaten. Bayağı güçlü de. Yani şu 5 tane MR botunu görünce vazgeçtim.
Kuleniz yıkıldı.
Yani büyü direnci kırma eşyalarına ihtiyacım var. Geliyorum.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Ya burayı eritemeyebiliriz ya.
Buraya kadar.
Elim çarptı ya orada. Oğlum iyice mallaştık ya. Abi canlara bakar mısın?
Takım arkadaşın katledildi.
Abi canlara bak, öl artık.
Katledildi. 2'de 2. Takım arkadaşın katledildi.
Canlara bak.
3'te 3. Buraya kadar.
Öl artık.
Bir düşmanı katlettin.
Aha güzel. Güzel oynadık. Öl be adam. Ya orada fiskeyi iptal edeyim derken yanlışlıkla attım arkadaşlar ya. Çarpıya götürdüm elimi de. Temassızlık mı yaşadı? Ne oldu telefon anlamadım ki ya. Neyse kimse görmemiş. Ultiyi pingleyelim. Midi düşürmem gerekiyor.
Düşman katledildi.
Ne var ya bir anda Lord ya da bir şey yapabiliriz. Bir anda Lord yaparız bu arada net. Güzel comeback oluyor.
Geri çekil. Düşman seri Katile bağladı. Düşman 2'de 2 attı. Takımın bir
Abi adamlar gerçekten çok kanserler ya. Faramis'in yanında Mars W ile damage yemiyor. Çok tilt bir komp kurmuşlar. Baksana jungle falan da muzdarip. Tüm takım muzdarip bu olaydan.
Takım arkadaşın katledildi.
Bir Arlott ayakta kalabilmiş. O da full tank mı kasıyor? Yok, AD kasıyor. İyi. İyi var ya. Bir de YZ koridorunda oynadı ya. Bunları bir de adalet kılıcı alsak güzel olabilir ya. Bakayım şöyle bir. Mars'a bakar mısın? Full tank. Nasıl eriteceksek onu.
Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar.
Lan Lord'u al, Lord'u al, Lord'u al. Bedava Lord. <laughs>
Takımın lordu katletti.
Bedava Lord aldık. Ya ne alaka? Harbi enayi Lord'u bu arada ya. Çok <laughs> kafayı yiyorum. Rakip bu videoyu izlerseniz aranızda takipçim varsa kimi suçlayacaksınız kanka bu senaryoda? Yoruma gelin yazın. Kim hatalı acaba? Çok iyi zıpladın. Abi adamlar skorda falan böyle manyak derecede öndeler ama niyeyse winliyoruz yani. Ben bu böceğin içinden çıkmam baba. Hiç beklemeyin ha. Şimdi kaçarım ama. Kaçmak için çıkarım bir tek.
Takımın bir kule yıktı.
Ya şu Martis'e dikkat. Vallahi adam kaya kaya hepimizi kesiyor. Ona 2-5 oynuyor. Final boss gibi.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Düşman çekil.
Geliyor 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 geliyor. Gelme gelme adam. Dönsek oynayamaz mıyız? Oğlum bunlara ne çıkacağız da vuracağız ya. Bunlar ne yapmış böyle arkadaş? Kaç kere şöyle bir slow vereyim. Item bitecek. Son şuradan bir 40 gold.
Lord var 40 saniye. Ben bir tapa doğru yo gitmeyeceğim, vazgeçtim. Bunun karşısına gitmem ben. Kıl çıkana kadar maç biter.
Kuleniz yıkıldı.
Bir Lord daha alırsak okey var.
Buraya kadar. Lord'la toplanın. Anlaşıldı.
Fight'e girmeden öldük. Ha, sattı. Ha, bu da öldür, bu da öldür, bu da ölür, bu da ölür, bu da ölür. O da ölür. Yat oğlum aşağı. Bitir bitir maçı bitir, maçı bitir, maçı bitir. Bitir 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 bitir. Skorlara bak. Abi var ya. Abi lan bitmiyor maç. Yapma. Eyvah eyvah, adam penta atacak. Keser miyiz? Aa, kestik, güzel. Lan niye maç bitmiyor? Devam et. Attım Q'yu. O da sattı. Oğlum biz maçı nasıl kazandık lan? Vur vur Beyze vur Beyze vur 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 free. <laughs> Ya var ya, oradan orada bıraktıkları için maçı kaybettiler ya. Şaka gibi ya. Oğlum ona 2 Martis'iniz vardı full tank. Tek atıyordu lan kule altı. Abi çok... <laughs> Ya bir de bu maç gümüş aldım ya. Oğlum nasıl gümüş alabilirim? Maçın kahramanı benim. Lord'u ben çaldım lan. O Lord'u çalmasam loose'du maç. Dostlarım çok komik garip bir maçtı Gökkıran maçının arkasında. Videoya like atmayı unutmayın. Bugün de Zhask'le karşınızdaydım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.
Hatred is now my companion.